Bu mu?
Hepsini istiyorlar. Bir ayda bu kadar çok kişi öldürmemiz, elimizdeki bütün insan gücünü kullansak bile imkansız.
Japon rüyasını başarabilmek için bu harekatı yapmalıyız. Ama bunun için fazladan çalışmalıyız.
Bu listede Japonlara karşı gelenlerin isimleri var. Bunu sızdıramayız.
O zaman Japonların öldürdüğü insan artar.
İngiltere ve Amerika Japonlar ordularını buraya getirirken bir şey yapıyor mu?
Peki İngiltere ve Amerika'dan haber var mı?
Hayır, tek istedikleri bundan çıkar sağlamak. Unutmayın. Bu ülke İngiltere, Amerika ve Fransa'ya karşı savaşta galip geldi. Bırakın Japonlar Tanhai adasını alsın. Konuşmadan veya düşünmeden sadece kendi çıkarlarını düşüneceklerdir.
Yazıyor! Yazıyor!
Tantong Radyosu bildiriyor. Japonların ölüm listesi.